Ya birine gel, ya bir geri git Ya da bana bana hadi bu nasıl bir, bir gün kalsın, bir gün varsın Bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün Ve de bana şey verebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum, bazen soldum Kaçtım kendimden, birden fazla yoluncu olur Dertler artar, sonunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz, çözemiyoruz Birileri iki kere yürüyoruz hep Kimler gelmiş, geçmiş sırlar var Hep hiç çözülemeyen Kimden kalmış ne var acaba Çok tepki hayat acımaz Yoktur diyen bunu nasıl göremez Tabi göremez Bakamadı hiç Kafasını çevirip o yere gömerim Birden fazla bundan varsa artık yandır ki ya İnsanlar insanlıktan çıkmış Bazen gördüm gerçekten sen yok Zannetsen de gerçek böyle her yerde Haykırsan dinletsen de asla duymaz Hiç kimse hep anlatsan veremedim ara bile bana bunu getiriyor geri gelin gidiyorum arada bir sıkılınca adım atam adım ara tara hadi beni gelip al dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elimde bir kalem başlıyorum tepe gelin gelin gibi yürüyorum gece gece kapa hadi bunu hece hece edip gelip al neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım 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 deli ne geçmiş nerelere gidemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç benim bana desin hadi bulsamın nereleri var neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin bir şeyden iki hadi bunu boşa alıp okuyalım ya da bunu boşa koyup okutalım bu ne fayda hele bir de yolu sesenlere bir yol açın bile yarım adım ileride yürüyor kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyor satamamızda konu geri doğan yasak olan şeyler çok olur